Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da bölgeye gelerek yangınla ilgili bilgi aldı. Zaman zaman patlamaların da yaşandığı lüks sitedeki yangın, ekiplerin yoğun çabası sonucu sekiz saat sonra, saat altı sıralarında diğer bloklara da sıçramadan kontrol altına alındı. Yangında altı kişi dumandan etkilenirken, bir kişi ise ayağından yaralandı. Bu kişiler, hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamada, dumandan etkilenen ve yaralanan yedi kişinin sağlık durumlarının iyi olduğunu belirtti. Soğutma çalışmaları sürerken, havanın aydınlanmasıyla birlikte yangının büyüklüğü de ortaya çıktı. Alevlere teslim olan üçüncü bloktaki daireler kullanılamaz hale gelirken, büyük çapta hasar oluştu. İlk belirlemelere göre elektrik kontağından çıktığı tespit edilen yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Binada ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in dairesinin de bulunduğu öğrenildi. İbrahim Tatlıses yaptığı açıklamada, Folkart'ta oturan bütün komşularıma geçmiş olsun. İki gün önce geliyordum İzmir'e. Uçaklarda yer yok diye gelemedim. Herkese geçmiş olsun. İnşallah can kaybı olmaz. Gelen mala gelsin, dedi. İzmir'in Folkart sitesindeki yangın görüntüleri gelmeye başladı, durum çok vahim. İzmir'in Narlıdere ilçesindeki Folkart sitesinde yangın çıktı. kırk dairenin bulunduğu sekiz katlı apartmandan büyüyen alevler İzmir'in birçok yerinden görülürken, bölgeden gelen yeni görüntüler olayın nedenli kötü durumda olduğunu ortaya koydu.